Merhaba arkadaşlar, limit sürekliliğinin ikinci testiyle devam edelim. Birinci sorumuzda f r'den r olmak üzere fx parçalı fonksiyonunu vermiş. Buna göre limit x dörde giderken fx değerini istemiş. Yani bizden f dördü istiyor. X'in dört olduğu noktaya baktığımız zaman şimdi dörde dörtten bir küçük değerler için var, bir de dörtten büyük değerler için var. Bu ifadenin limiti x'in dört noktasının limitinin olabilmesi için eğer parçalı şekilde verdiyse sağ sol limitlerinin dört noktasına birbirine eşit olması lazım. Yani limit x dörde sağdan yaklaşırken fx değeri ile limit x dörde soldan yaklaşırken fx değerlerinin birbirine eşit olması lazım. O yüzden burada x yerine şöyle yazalım. dörtten küçük olduğu değerler için bunu, dörtten büyük değerler için bunu kullanıyorum. Baktığımız zaman burada nedir? dört eksi birden üç geldi. dört yazdığımız zaman sekiz eksi beşten üç geldi. Yani bu fonksiyonun dört noktasına limiti vardır deriz. Eğer limiti varsa bu ifadeyi bulabiliriz artık. F dört demiş. F dördün yani dörde eşit olduğu nokta burası olduğuna göre burada kullanıyorum. Buradan da zaten her birinin eşit olduğunu ve üç olduğunu bulmuştuk. Dolayısıyla f dört değerimiz de üç gelir. İkinci sorumuzda limit x üçe giderken ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi x üçe giderken dediğine göre x yerine üç yazacağım. üç yazdığımız zaman dokuz eksi dokuz bölü üç eksi üçten de burası da pay ve payda değerlerimiz sıfır geldi. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği var burada. Belirsizlik olduğu için bu belirsizliği yok etmemiz, yani kaldırmamız lazım. Bunun için de şöyle yaparız. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırabiliriz. Limit x üçe giderken ifadeyi şöyle yazalım. X kare eksi dokuzda iki kare farkı var. Dikkat ederseniz x eksi üç çarpı x artı üç olarak ayırabiliriz payı. Payda da x eksi üç var. Ve bu x eksi üçler gittiği zaman belirsizlik ortadan kalkmış olacak. İfade de sadece limit x eşittir üçe giderken x artı üç ifadesine dönüşecek. X üçe giderken dediği için x yerine üç yazdığımız zaman da üç artı üçten cevabımız altı olacak. Üçüncü sorumuzda x eşittir ikiye giderken demiş. Şimdi x yerine iki yazdığımız zaman dört eksi on iki artı sekiz. Burada dört eksi on artı altı. Topladığımız zaman burası da sıfır, burası da sıfır geldi. Yine sıfır bölü sıfır belirsizliği var. O yüzden yine e, belirsizliği kaldırmamız için çarpanlara ayıralım bu ifadeyi. Burasının çarpanlarını ayırdığımızda eksi dört eksi iki olarak e, ayırabiliriz. X eksi dört çarpı x eksi iki olarak ayırdık. Payda da eksi üç eksi iki olarak ayırabiliriz. Ve buradaki x eksi ikiler gidecek. Belirsizlik ortadan kalkmış olacak. Geri kalan ifadelerde şöyle diyelim tekrar. Limit x ikiye giderken ifadesi kaldı. X yerine iki yazdığımız zaman da eksi iki bölü eksi birden dolayı cevabımız iki geldi.
Dördüncü sorumuz fx fonksiyonu yine parçalı halde vermiş. Buna göre fx fonksiyonunun eksi iki, bir, iki, üç ve dört apsisi noktalarının kaçında limiti vardır demiş. Şimdi e, şunlara bakıyoruz. X eşittir mesela eksi iki bu değerlerin arasında parçalanmış olanlar varsa eğer bunların onlara bakmamız gerekiyor. Eğer parçalanmış mesela üç noktasında sağdan soldan ve iki noktasında sağdan soldan bakmak zorundayım limitlerine. Ama mesela eksi iki noktası bir kritik nokta olmadığı için, yani eksi ikiden büyük küçük gibi bir ifade vermediği için kritik nokta değildir. Ve direkt x eksi iki noktasında limit her türlü vardır. Çünkü x'in eksi iki olduğu nokta e, burada nedir? ikiden küçük olduğu değerdir. Ve direkt x yerine eksi iki yazdığımız zaman eksi ikinin limitini buluruz. Burada limit vardır. Bir noktası da kritik nokta olmadığı için burada da limit vardır. iki noktası kritik nokta olduğu için kontrol edelim. X'in ikiden büyük olduğu değer için bunu, ikiden küçük olduğu değer için bunu yazıp kontrol ediyorum ve eşit olması gerekiyor. Yani dokuz eksi iki eşittir. Buradan yedi eşittir. dört artı dörtten dolayı sekiz geldi ve eşit olmadığı için x eşittir iki noktasına limit yoktur. üçe baktığımız zaman üç de kritik nokta. üçten büyük olan değerler için bunu kullandım. üç artı üç. üçten küçük olduğu değerler için bunu kullandık. dokuz eksi üç. Ve altı eşittir altı olduğu için x eşittir üç noktasında da limit vardır. X eşittir dört de kritik nokta olmadığı için bunda da her türlü limit vardır. Dolayısıyla dört noktada limit vardır. Beşinci sorumuzda f R'den R'ye olmak üzere fx parçalı fonksiyonu verilmiş. Eksi bir noktasının sürekli olduğuna göre demiş. Şimdi sürekli ise bu ifadenin sağ sol limitleri ve fonksiyonun o noktada, o noktadaki değeri birbirine eşittir. Yani şöyle yazalım. X eşittir eksi bir noktasının sürekli ise eksi bire sağdan yaklaştığımızda da fx değeri, limit x eşittir eksi bire soldan yaklaştığımızdaki fx değeri, limit x eşittir, hatta burada direkt x eşittir birdeki fx değeri birbirine bunların hepsinin eşit olması lazım sürekli olabilmesi için. O yüzden direkt burada eksi birden büyük ve eksi birden küçük değerler dediği için bu iki ifadede x yerine eksi bir yazdığımız zaman eşit olmalı. iki artı beş çarpı eksi bir eşittir. Eksi bir yazdığımız zaman eksi birin karesinden bir. Buradan eksi a gelir. Eksi bir oldu. E, dolayısıyla buradan eksi beş artı ikiden eksi üç. Eksi birler ve birler gitti. Eksi a kaldı. A değerimiz de üç geldi. Şimdi bizden f eksi iki değerini istemiş. Eksi iki eksi birden küçük olduğu için bunu kullanacağım. Öncelikle a'yı yerine yazalım. Düzenlediğimiz zaman burasını x kare artı üç x eksi bir değeri geldi. X'in eksi birden küçük olduğunda bunu kullanacağım demektir. F eksi ikiyi kullan istediği için bizden x yerine eksi iki yazıyorum. dört eksi altı eksi birden dolayı da cevabımız eksi üç geldi.
Altıncı sorumuzda bir grafik sorusu vermiş fx fonksiyonuna ait. Buna göre ifadelerinin hangileri doğrudur? Şimdi inceleyelim bir öncüllerimizi. Limit eksi ikiye soldan yaklaştığımızda fx değerinin iki olduğunu söylemiş. X eşittir eksi ikiye giderken eksi ikiye soldan yaklaştığımız zaman buradan yaklaşıyoruz. Sağdan olsaydı buradan gelecektik. Eksi ikiye soldan yaklaştığımızda bire eşit olduğu için bu öncül yanlıştır. E, limit x eksi iki değerinde fonksiyon yani limitin bir olduğunu söylemiş. Bir kere eksi iki noktasında limit yoktur. Çünkü soldan ve sağdan yaklaştığımızdaki değerleri farklı. Soldan yaklaştığımızda bir, sağdan yaklaştığımızda iki olduğu için eksi iki noktasında limit yoktur. Dolayısıyla da bu ifadenin bir sonucu olamaz. İkinci öncül de gitti. Buraya direkt limit yok diyelim. Üçüncüye baktığımız zaman e, x eşittir üç noktasındaki fx değerinin eksi bir olduğunu söylemiş. Yani üç noktasındaki limitin eksi bir olduğunu söylüyor. üç noktasına bakıyorum. Evet, e, üç noktasına sağdan yaklaştığımda da soldan yaklaştığımda da eksi bire gittiği için üç noktasında limit vardır ve değeri eksi birdir deriz. Ancak tekrar hatırlatayım, bu noktada süreklilik yoktur. Çünkü içi boş verilmiş ama limit vardır ve cevabı eksi birdir. Dolayısıyla cevabımız C olur. Yedinci sorumuzda limit ikiye sağdan yaklaşırken ifadesinin değeri nedir demiş. Şimdi mutlak değer içerisindeki ifadeyi inceleyelim önce. iki eksi ikiden büyük bir ifade. Sağdan derken ikiden büyük bir ifadeden bahsetmiş. Mesela iki virgül bir gibi bir sayıdan bahsediyor. Mutlak içinde. Bunu öncelikle mutlak değerden nasıl çıktığına bakalım. Şimdi iki eksi iki, ikiye sağdan yaklaşan ifade için iki virgül bir demiştik. ikiden iki virgül biri çıkarttığımız zaman yani buradaki ifade ikiden daha büyük olduğu için öndeki eksiden dolayı mutlak değerin içerisi negatiftir. Ve mutlak değerin içerisi negatifse yapacağımız şey burada öncelikle e, eksiyle çarparak çıkartmaktır. Eksiyle çarparak çıkarttığımız zaman eksi x artı iki olacak. Paydadaki iki eksi x yazdık, artı x. Ve buradaki e, ifadeler sadeleşecek. Geriye eksi bir kalacak. Sonuç olarak limit x eşittir ikiye giderken buradaki değerimiz e, eksi bir artı x oldu. X yerine de iki yazdığımız zaman eksi bir artı ikiden dolayı cevabımız bir geldi. Sekizinci sorumuzda fx parçalı fonksiyonu vermiş. Fonksiyonu her x reel sayısı için sürekli olduğuna göre demiş. X eşittir iki noktasında sürekli olabilmesi için a çarpı b ne olabilir demek istiyor. X eşittir iki noktasında o zaman şunu yapacağız. X'e e, x ikiden küçük değer için yani soldan yaklaştığımızda x'in iki olduğu noktada ve x'in sağdan yaklaşıldığında yani x'ten ikiden büyük olduğu değerlerin hepsinde x yerine iki yazdığımız zaman birbirine eşit olması gerekir süreklilik için. O zaman hepsine yazıyorum. X yerine iki yazdığımız zaman iki a artı b eşittir ikiye, o da eşittir. Burada da x yerine iki yazıyorum. B eksi dörde. Burada ikisini yapmış olsak direkt b eksi dört ikiye eşitse b'nin altı olduğu gelecek. Daha sonra bu ikisini yapmış olsak iki a artı b yerine de altı yazıyorum. Eşittir iki. iki a eşittir eksi dört. A değerimiz de eksi iki geldi. A çarpı b sorduğu için de cevabımız eksi on iki oldu.
Dokuzuncu sorumuzda ifadesinin değeri kaçtır? X eşittir bire giderken şimdi x yerine bir yazdığımız zaman burası sıfır, payda da sıfır geldi. sıfır bölü sıfır belirsizliğinden dolayı e, önce bu belirsizliği kaldırmamız lazım. Bunun için de şöyle yapacağız. Limit x eşittir bire giderken e, burada çarpanları ayırdığımızda birbirine e, sadeleştirmeye çalışacağız daha doğrusu. X küp eksi birde küp açılımını yaparsak burasını, burada birin üzerine üç yazdığımız zaman bir şey değiştirmedi. X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir'dir bu, bu, bu özdeşliğin açılımı. Bölü x eksi bir geldi ve buradaki x eksi bir'ler gitti. Geriye sadece buradaki ifademiz kaldı. X eşittir bire giderken x kare artı x artı bir. Artık x yerine tekrar iki yazdığımızda belirsizlik olmayacaktır. X yerine bir yazdığımız zaman cevabımız üç geldi. onuncu sorumuzda fonksiyonların hangilerinin x eşittir dört noktasında limit vardır demiş. Şimdi x eşittir dördü yerine yazdığımız zaman burada sıfır bölü sıfır belirsizliği. Çarpanlarını ayıracağız ve belirsizliği ortadan kaldırmaya çalışacağız. Şeklinde iki kare farkından ayırdık. X eksi dört var burada da ve x eksi dörtler gittiğinde geriye x artı dört kaldı. X yerine dört yazdığımız zaman bu ifadenin dört noktasındaki limiti sekiz oldu. Yani limit vardır dedik. İkinci öncüle baktığımız zaman burada mutlak değer vermiş ve mutlak değerin içerisinde sıfır yapan değer nokta, daha doğrusu kritik noktadır. Bize kritik noktadaki limiti sorduğu için e, sağdan soldan yaklaşmamız lazım. Yani şöyle diyeceğiz. Limit x dörde sağdan yaklaşırken buradaki ifadede x yerine dörtten büyük bir dörde sağdan yaklaşmak demek dörtten büyük bir değer. Mesela dört virgül bir gibi bir sayı. dört virgül birden dördü çıkarttığımız zaman mutlak değeri kontrol ediyoruz şu anda. Mutlak değerden kurtarmaya çalışıyoruz daha doğrusu. dört virgül birden dördü çıkarttığımızda mutlak değerin içerisi pozitif olduğu belli. Dolayısıyla buradaki ifade mutlak değer pozitif olduğu için içerisi aynen çıkartıyoruz. Mutlak değerin kuralından dolayı. Bölü dört eksi x. Bunlar da sadeleştiğimiz zaman cevabımız buradan direkt eksi bir geldi. Sağdan yaklaştığımız zaman eksi, bir de soldan yaklaşalım. Soldan yaklaştığımız zaman buradaki x yerine mutlak değeri yine kontrol ediyorum. Soldan yaklaştığımız zaman dörtten küçük bir değer. Mesela üç virgül dokuz gibi bir sayı yazacağız. Eksi dört olduğu zaman dört daha büyük olduğundan ve öndeki işaret eksi olduğu için mutlak değerin içerisi eksi olacak. O yüzden de bu ifadeyi eksiyle çarparak çıkartacağız. Yani eksi x artı dört oldu. Payda da dört eksi x var ve bunlar birbirinin aynısı olduğu için sadeleştiği zaman bir geldi. Yani buradan sağdan ve soldan yaklaştığımda ikisi de farklı sonuçlar olduğu için dört noktasında gx fonksiyonu limiti yoktur deriz. Birinci öncülde vardı. Üçüncüye baktığımız zaman da e, x yerine dört yazdığımız zaman burası yine iki geldi. iki eksi ikiden dolayı sıfır bölü sıfır belirsizliği var. Yine aynı şekilde burada bir e, çarpanları ayırma yapmamız lazım. Hx fonksiyonu için şöyle söyleyelim. Kök x eksi ikiyi aynen yazdım. Şimdi x eksi dörde iki kare farkı uygulamak istersem eğer, normalde şöyle bir açıklama yapayım önce. X kare eksi Y kare ifadesinde iki kare farkını uygularsanız, uygularken dikkat edin. Buradaki kuvvetlerine birer, yani yarıya bölerek x eksi y yapıyorum, x artı y yapıyorum. Bir toplayıp bir çıkarttım ve kuvvetlerini yarıya indirdim. Kuvvetleri bir geldi burada. iki iken bir oldu. dört olsaydı iki olacaktı. Şimdi burada da kuvvetleri bir var bunların. Ben bunlara iki kare farkı uygularsam eğer yarıya indiğine göre bir bölü iki olacak. Yani şöyledir. X eksi dördü iki kare farkı uygularsam kök x eksi iki kök x artı iki olarak açılacaktır. Dolayısıyla da kök x eksi ikiler gidecek ve hx fonksiyonu bir bölü kök x artı ikiye eşit olacak. X yerine dört yazdığımız zaman burası iki gelecek. Yani cevabımız bir artı iki bölü ikiden bir bölü dört geldi ve sonuç olarak e, hx fonksiyonu x eşittir dört noktasında limiti oldu. O yüzden üçüncü öncülde aldığım için cevabımız bir üç geldi. on birinci sorumuzda limit x ikiye soldan giderken ifadesinin değerini istemiş. Şimdi iki x eksi dördü e, aynen yazacağız. Burada bir sıkıntı yok. Ama burayı öncelikle mutlak değerden dışarıya nasıl çıktığını kontrol etmemiz lazım. Şimdi ikiden küçük bir değer x iki soldan giderken ifadesinin karesini aldığına göre normalde ikinin karesini alsaydı dört. ikiden küçük bir ifade olduğu için o zaman karesini aldığımız zaman da dörtten de küçük bir ifade gelecek. Bundan dördü soldan yaklaştığımız bu ifadeden dördü çıkarttığımız zaman mutlak değerini kontrol edelim. Burası küçük olduğuna göre o zaman dört büyük ve dördün önündeki işaret eksi olduğu için mutlak değer içerisindeki bu ifade negatiftir. Negatif olduğu için de bu ifadeyi eksiyle çarparak mutlak değerden çıkartırız. Yani eksi x kare artı dört olarak çıkar. Şöyle diyelim, bu ifadede e, iki parantezini alalım. X eksi iki geldi. Burada eksi parantezini alarak x kare eksi dört olarak yazalım. Devam ediyorum. Tekrar iki çarpı x eksi iki. Düzenliyoruz öncelikle, sadeleştirmemiz lazım. Çünkü direkt burada yerine yazdığımız zaman sıfır bölü sıfır belirsizliği geliyor. Burada da x kare eksi dörde eksi yazdıktan sonra iki kare farkı uyguluyorum. X eksi iki, x artı iki geldi ve x eksi ikilerimiz gitti. Dolayısıyla buradan iki bölü eksi x artı iki ifadesi geldi. Şimdi x yerine iki yazdığımız zaman artık belirsizlik gittiği için limitine ulaşacağız. iki bölü iki artı ikiden dolayı dört. Yani cevabımız buradan eksi bir bölü iki oldu. on ikinci sorumuzda fx fonksiyonu verilmiş. Limit x dörde giderken ki fx değerini istemiş. Yani f dört değerini istiyor. Şimdi x yerine dört yazdığımız zaman sıfır, dört yazdık burası dokuz geldi. Kök dokuza dışarı üç olarak çıktı. üç eksi üçten dolayı da burada da sıfır geldi. Şimdi bu ifade yine sıfır bölü sıfır belirsizliğinden dolayı önce belirsizliği bir kaldırmamız lazım. Burada e, çarpanlarına ayrılabilen iki kare farkı gibi herhangi bir durum yok. O yüzden burada şöyle yapacağız. Paydadaki ifadenin eşleniğiyle hem payı hem de paydayı çarpacağız. Bu ifadenin eşleniği şudur. Kök beş artı x, buradaki eksiği artı yaptığım zaman bu ifade paydanın eşleniğidir. Ben buradaki ifadeyi hem payı hem paydayla çarparsam eşitlik bozulmaz. Çünkü hem payı hem paydayı genişletiyorum. O yüzden şöyle diyeceğiz. X artı dört çarpı beş artı x artı üç geldi. Payda da bu ifadeleri çarptığımız zaman şöyle yazalım onu da. Kök içerisinde beş artı x eksi üç çarpı kök içerisinde beş artı x artı üç ifadesi oldu. Dediğim gibi bu ifadelerle genişletiyorum sadece. Herhangi bir değişiklik yapmaz oranda. Şimdi buradaki ifadeyi aynen bırakıyorum. Burada çarptığım zaman zaten çok karışık şeyler geleceği için oraya hiç dokunmuyoruz. Paydaya baktığımız zaman şimdi bunlar birbirlerinin eşleniği olduğuna göre direkt mesela şöyle bir hatırlatma yapalım. Mesela kök beş eksi kök üç ile kök beş artı kök üç birbirlerinin eşleniğidir. Çarptığımız zaman direkt kök beşe kök beş çarptık beş. Kök beş ile kök üçü çarpsak kök on beş geldi. Kök üç ile kök beş çarptığım zaman eksi kök üç ile kök beş çarptığım zaman eksi kök on beş. Eksi kök üç ile kök üçü çarptığımız zaman eksi üç gelecek ve aradakiler gidecek. Ki bu her zaman için, her eşlenik için geçerlidir. Aradakiler gittiği için direkt birinci ile birinciyi, ikinci ile ikinciyi çarpmamız yeterlidir. Dolayısıyla burada aynı şey yapacağız. Kök beş artı x ile kök beş artı x'i çarptığımız zaman direkt kökler gidecek. beş artı x kalacak. Eksi üç ile üçü çarptığımız zaman da eksi dokuz gelecek. Şimdi buradaki ifadeyi düzenlediğimiz zaman paydadaki ifademiz nedir? X eksi dört geldi. Yalnız şurada bir hata yaptık. Buradaki x eksi dörttü. Burada da x eksi dört bunlar. Şu an payda da x eksi dört geldiği için direkt x eksi dörtlerimiz sadeleşti. Geriye sadece buradaki ifademiz kaldı. Bizden f dördü istemişti. Fx fonksiyonu şu anda bu bulduğumuza göre x yerine dört yazdığımız zaman beş artı dört artı üçten dolayı üç artı üçten cevabımız altı geldi.